Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Bugün Kurulus Osman yüz altmış beşinci bölümünün yeni bir videosuyla sizin karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen video geçmeden önce kanalımıza abone olup like tuşuna basıp anketlerimize cevap yazın arkadaşlar. Lütfen bu işleri yapın arkadaşlar. Çünkü çoğu, çünkü arkadaşlar şimdilik a, bize abone olanlar çok azaldı. Ve sadece bir yani bir günde sadece bir kişi çok aldık. Lütfen hepiniz kim bakıyorsa videolarımıza abone olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, videomuza geçersek bugünkü konumuz tabii ki Kuruluş Osman'ın ikinci fragmanını, ikinci tanıtımı. Arkadaşlar ikinci tanıtımın vakti çok dakik bilmiyorum ne zaman koyacaklarını. Ama sanırım arkadaşlar ee, pazartesinden sonra olmayacak. Pazartesi ya pazartesinden önce olur arkadaşlar. Pazartesi de olacağını sanmıyorum. Pazartesinden pazartesi yok arkadaşlar, pazartesi olabilir. Pazartesinden sonra olamaz. Ama pazartesi olabilir arkadaşlar. Bugün zaten arkadaşlar cumartesi, ya yarın pazar gelecek. Arkadaşlar bugün de gelebilir ha, ikinci fragman. Bugün de gelebilir. Bugün gelirse akşam zaten gelecek. Yani gece onda falan belki gelir. Yarın da gelebilir. Ee, Cuma, e, pazartesi gelebilir arkadaşlar. Pazartesinden sonra fragmanın koyulacağını sanmıyorum. Ama arkadaşlar bu fragmanda tabii ki de önceki gibi sessiz olacak. Çünkü birini sesli yap sesli yaptığı, birini sesli yapacaklar, birini sessiz, böyle bir şey olacağını çok sanmıyorum. Ve ikinci fragmanda çünkü sessiz olacak arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlar sanırım bazılarınızın aklına da dizinin tamamen <laughs> sessiz olacağını düşünmüşsünüz ama dizi tabii ki sessiz olmayacak. Ve yeni fragman koyulduğunda da onda ses olmayacak. Yani sesler olmayacak ve hiç kimse konuşmayacak arkadaşlar. Ama bunu nasıl yapacaklarını gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de e, fark ettiyseniz hiçbir şey yoktu. Fragmanda hiç savaş sahnesi yoktu arkadaşlar ve belki diğer fragmanda biraz savaş sahnesi falan eklenir arkadaşlar. Ben zaten fragmanları ne kadar hızlı koyarlarsa o kadar iyi <laughs> çünkü ben daha çok size o, onun için analiz yapabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen önceden de arkadaşlar yorumlarda sorularınızı yazın. Yorumlarda sorularınızı benden sorun, sorun arkadaşlar. Ve lütfen bunu yapın arkadaşlar. Arkadaşlar e, gördüğüme göre bazı aramızdaki bazı kişiler E, yo, ülke dışında olduğu için, yurt dışında olduğu için ve Türkçeyi çok iyi bilmedikleri için yorumlarda bir şeyler yazamıyorlar ve benden alt yazı koyma istediler arkadaşlar. Arkadaşlar alt yazı koymak biraz benim için zor oluyor. Alt yazı koyabilirsem sadece en çok İngilizce koyabilirim. Başka bir şeyleri koyamam arkadaşlar. Portekizce, İspanyolca falan biraz zor olur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, eğer konumuza geri dönersek e, söyledim size arkadaşlar, fragman ta fragmanı ya bugün koyuyor ya da bugün bugünden pazartesine kadar fragman koymak için vakti var arkadaşlar. Ama belki fragman da koymaz, bunu çok bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, lütfen önceden dediğim gibi anketlerde yorumlarınızı yazın. Anketlerde kimin kazanmasını istiyorsunuz ve vurun. Eğer kaç tane kanıtınız varsa hile yaparak da vurun. Ama arkadaşlar lütfen kaç tane kanıtınız varsa bize abone olun ve bize de yardım edin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen önceden dediğim gibi kanalımıza abone olup like tuşuna basıp ankete cevap yazın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarla size görüşürüz.